Suskundu bahar. Tomurcuklara hasret kalmıştı ağaçlar. Çiçeklerin renkleri kaybolmuş, mis kokuları solmuştu. Hüznün sefaleti eşliğinde etrafı is kokusu sarmıştı. Yüreklerin çaresizliği miydi yanan, umutsuzluklarda kavrulan, toprağın bağrından tüten duman, vatan elden gidemezdi. Deniz dalgalarını bir kenara bırakmış, demirini atmış, beklemekte. Yeşili, sarısı, mavisiyle cennet diyarlar susuz kalmış, ağlamakta. Rüzgar bulutlarla birlik olmuş, olanı biteni izlemekte. Elde yok, avuçta yok ama cesaret zenginiydi cihana nam salan. Geçmişi zaferlerle dolu bir milletin bayrağı göklerden inemezdi. Yedi düveli dize getiren güç yıpranmıştı, yorgundu. Kara intikamlar hazır kıta, düşman eli zalimdi. Göstermişlerdi gerçek yüzlerini. Amaçları sömürüydü. Bilemedikleri, anlam veremedikleri sır, damarlardaki asil kanda gizliydi. Kıvılcıma gerek duymazdı bu iman, bu inanç esareti kabullenemezdi. Kimi tek kırmasını aldı, kiminin orağı vardı. Bebesini bıraktı sallanan beşiğinde. Dillerinde hakka şükreden duaları, akıllarında tek düşünceleri vardı. Sisliydi gökyüzü, çocuğu, yaşlısı, öksüzü. Çiğ taneli çimenlerde yürüdüler, zincirlerini kırdılar, özgürlükleri uğruna ölümüne atılan adımları vardı. Geride kaldı eşi. Olmasa da aşı, vatan uğruna gidilen yoldan dönülmezdi. Dön bir bak etrafına, kimlerin emaneti bu kutsal topraklar? Yanı başında destanlar, büyük zaferler, kahramanlıklar ile yazılan tarihin.
Memleketin bir karış toprağı için canını hiçe sayanlar. Ya istiklal ya ölüm diyenler. Gökyüzünde Allah büyüktür naraları yankılanır. Ay yıldızlı al bayrağımız dalgalanır. Unutma, toprağı vatan yapan birileri var. Aşkı kalbinden kalemine süzülmüş Akifleri var.